Hey! Sen. Sen sen. Sana deyirəm. Az yaklaş, bir şey diyeceğim. Yaklaş yaklaş. Sen dünyanın en tatlı insanısın.
Buna bakın ulan! Kulağınızı keser kül tabağı yaparım ulan! Buna bakın! Kulağınızı keser kül tabağı yaparım ulan!
Dirsek temas hizasında toplan.
Elif su yavaş git Elif su.
Yavaş git Elif.
You slapped me, you monkey!
Marry me.
So easy, tell me, how is your life as a youngster?
Ruthless. My style is a juvenile, ran with a gang, slanged in the meanwhile, banking. I specialize in ganking, white, Mexican brothers and others, vaguely. It's all about coming up, making sure no
Havalısın.
Sen de biraz fazla rahatsın.
Oo. Alıyorum bunu.
İnna altayna kel kevser. Fesellike Rabbinike ve nere kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik. Biliyoruz oğlum. Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış okudun? Duayı yanlış okunur mu duaya? Orospu çocuğu. Sizin gibi orospu çocukları böyle yorum atıp milleti gaza getirip ondan sonra Taner kötü, Taner dua okumasını bilmiyor diye gaza getiriyorsunuz değil mi? Siz şerefsiz.
Bu saç kesimi ne böyle lan, da şama benzemiş.
Yanımda görmüş olduğunuz adam yarım saattir beni elliyor. Evet, bu pezevengi görün. İnşallah ananı da ellemişlerdir.
عندي قوة ألف راجل بس الطيب ما فيش، ضحكوا على قلبي الندي.
Wrong answers only.
Ver. Dur, ne yapıyorsun Cemil? Dur sana, başım sıkıştı.
Excuse me, pardon me, my lover, my door. I like the way the fragrance brings out her perfume.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanı.
O artık yok.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana.